Bak kazanırsan senin saçlarını yolarım akkız. Dur bak ben daha neler edeceğim size. Bizden kız almak kolay mı öyle?
Akkız. Bak ok olur tepene yarıma. Ben bu kızı alacağım.
Sıradaki.
Ana bir daha yap, bir daha yap.
Al. Sen de yap.
Tek el yeter oğul. Sağlam elinle yap. Haydi al yayı. Haydi.
O konu çekemediğim yayı ne yapayım?
Balamir Yapkum, hoş geldiniz. Kırçiçek Hatun'um, hoş geldiniz. Gelin hatunlarım, hoş geldiniz. Tekinlerim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Yorulmuşsunuzdur. Kendim inerim sağ ol.
Bana yardım et. Diğer taraf. Eline basacak değilim. Üzengiyi tut.
Mecnun! Otacıya götür. Siz geçin, biz geliyoruz.
Temur Lent'imin canını okuyacak gibi.
Mecnun, o ayağını...
Ne yaparsın? Kırar mısın?
Ben kadına el kaldırmam. Ama sen o ayağını bir daha hakkın olmayan bir yere basarsan babanın evine dönersin.
Sen hakkın olmayan yerlere bakarsan ben de basarım. Ayrıca ne baban beni verir, ne babam beni alır. Bizimki devlet işi, anlaşma evliliği. Sana, bana bağlı değil.
Hay size de, anlaşmanıza da, evliliğinize de.
Bunun işe yarayacağına emin misin?
Ulu Kağan bunu içerse rüya görmez. Rüya görmezse Tılsım Hatun'u da görmez.
O dağlının adını burada anmayasın.
Çık. Çık.
Bu ne hal Temur? Niye dalasın odaya?
Sen o tutkun denen dağlı kızı Kaya kuma mı alırsın?
Belki alırım, belki almam. Bu kız niye senin derdindir Temur?
Benim derdim o mudur? Benim derdim Günseli Hatun'dur. Bebesi olmaz diye kahrolur. Sen o kızı kuma olarak alınca hali ne olur hiç düşündün mü?
Günseli'ye hiçbir şey olmaz. Üç gün ağlar, dördüncü gün alışır.
Sen alışabildin mi ana? Babam o dağ bikesini kuma aldığında sen alışabildin mi?
Haddini aşmayasın Temur.
Alışamadın ana. Alışamadın. Batuga doğduğunda kahrolmuştun. Şimdi aynı şeyleri Günseli'ye yaşatacaksın. Yine bu saraya bir dağ kızını kuma alacaksın.
O bir dağ kızı değil. O tılsım haini gibi bir bike de değil. O kız göğün malıdır. Boynunda gök tamgası taşır. O kızı kayaya alırım. Çocuğunu doğurturum. Boynunu vurdururum. Doğan bebeği gök sütüyle büyütür. Günseli'nin kucağında uyuturum.
Boynunu vurdurursun.
Evet. Ya ne yapayım Temur? Senin o kıza sevdalanmanı mı izleyeyim?
Ana.
Temur! Seni ben doğurdum, ben. Üç bahar süt verdim sana. Gözünün bebeğinden ne düşündüğünü anlarım senin. Sen o dağlı kıza vuruldun. Onu kayaya almazsan sen sahip olacaksın ona, bilirim.
Madem bilirdin ana. Madem bilirdin de bana niye almazsın o kızı? Bana değil de niye kayaya alırsın? Benim de bebem olmaz. Anladım ana. Hanlığı bana layık görmedin. Ama bir daha kızını da mı bana layık görmezsin? Bu kadar olmamalıydı ana. Bu kadar olmamalıydı.
Temur. İşte bu yüzden senden han olmaz.
Çünkü ne yaptığımı bilmez. Anlamazsın. Han baban ülkeler kılıçla alınır, bilgiyle tutulur derken işte tam da bundan bahsederdi. Sen o kızı alırsan Meiji'nin Günseli gibi susacağını mı sanırsın? Çin İmparatoru barışı bozar. Baban iyi değil. Balamir çekmiş kılıcını, toplamış ordusunu, pusuda bekler. Bir de Çin'le arayı bozarsak, senin kılıcın bile Gökhanlığını kurtarmaya yetmez. Ben bu ülke için canımı bile vermeye and içmişim. Gözümü bile kırpmadan senin yüreğine basar, geçerim oğul. Bunu sakın unutma.